Pekala. Ben de kendim yaparım.
Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün yine Battle Arena'da çok konuşulacak bir kapışmayı masaya yatırıyoruz. Gerçekten de kolay kolay denk gelmeyecek bir mücadele bu. Karşı karşıya gelen iki isim sıradan karakterler değil. Biri, evrenleri parmak şıklatmasıyla silen, ölümün aşık olduğu o kudretli titan, Thanos. Diğeri ise, her öldüğünde daha da güçlenen, Superman'i bile yere seren, saf yıkımın vücut bulmuş hali, Doomsday. İkisinin de durdurulamaz tarafları var ama aynı arenaya girerlerse gerçekten kim kazanır? Sadece fiziksel güç değil, zeka, taktik, dayanıklılık, hız ve çok daha fazlasını tek tek karşılaştıracağız. Yani bu sadece kim daha güçlü sorusu değil bu. Gerçek bir savaşta kim ayakta kalır sorusu. Hazırsan yavaş yavaş arenaya iniyoruz. Şimdi gelelim Thanos'a. Marvel evreninin en güçlü ve en zeki kötü adamlarından biri. Sonsuzluk taşlarını topladığı o efsanevi macerayı bilmeyen yoktur. Hani şu evrenin yarısını parmak şıklatmasıyla yok eden adam. Taşları elimizde olmasa bile Thanos'un fiziği devasa, gücü inanılmaz. Hem dayanıklı, hem zeki, hem stratejik. Sadece kaba kuvvetle değil, plan yaparak savaşır. O yüzden onu rakiplerinden ayıran en önemli şey aklı ve soğukkanlılığı. Şimdi biraz daha derinlemesine Thanos'a bakalım. Thanos, Marvel evreninde Titan ırkından geliyor. Kendisini diğer Titanlardan ayıran en büyük şey, doğuştan sahip olduğu inanılmaz güç ve ölümsüzlüğe yakın yapısı. Yani adam ölüme meydan okuyor, yaşlanmıyor, iyileşme hızı inanılmaz yüksek. Fiziksel olarak devasa, güç bakımından neredeyse evrendeki en güçlü varlıklardan biri. Ama sadece fizik değil, aynı zamanda zeki bir stratejist. Sonsuzluk taşlarıyla yaptığı o büyük plan, evrenin yarısını yok etmesi ne kadar hesaplı ve acımasız olduğunu gösteriyor. Hani o meşhur parmak şıklamasıyla milyonlarca canı bir anda yok etti ya, işte bu gücünün ne kadar büyük olduğunu anlatır. Tabi sadece sonsuzluk taşlarıyla değil, taşlar olmadan da dövüşte üst düzey. Hulk'la başa çıkabiliyor, Thanos'un yumruğu bile dağları yırtabilir. Sonuç olarak Thanos, ölümsüzlüğe yakın devasa, zeki ve acımasız bir titan. Karşısına çıkan hemen hemen herkesi alt edecek güce sahip. Ancak karşısında olan Doomsday de kolay lokma değil. Şimdi ona bir göz atalım. Doomsday, D C evreninde tam anlamıyla yıkımın simgesi. Onu özel kılan şey, sıradan bir kötü karakter olmaması, her öldüğünde daha da güçlenip evrimleşerek geri dönmesi. Bu yüzden neredeyse durdurulamaz. Köken olarak Krypton gezegeninde doğdu ama o kadar güçlü ve acımasız ki gezegenin kendisi tarafından bile dışlandığı söylenir. Fiziksel olarak devasa ve inanılmaz dayanıklı. Hatta Superman gibi dünyanın en güçlü kahramanını bile yere sermiştir. Yani rakiplerinin güçlerini bir nevi absorbe ediyor diyebiliriz. Zeka anlamında ise Thanos gibi stratejik değil, daha çok içgüdüsel ve vahşi. Ama durdurulamazlığı ve sürekli gelişme yeteneği onu savaş alanında çok tehlikeli yapıyor. Doomsday için öldürmek sadece geçici bir çözüm çünkü o her defasında daha güçlü geri dönüyor. Bu yüzden yıkımın vücut bulmuş hali demek hiç abartı olmaz. Kısaca özetlersek Doomsday durdurulamaz, sürekli güçlenen, saf yıkımın ta kendisi olan bir canavar. Karşısına çıkan neredeyse hiçbir şey kalamıyor. Şimdi bunları bilerek bu iki canavarı karşılaştıralım.
Evet, geldik en heyecanlı kısma. Thanos ile Doomsday'i karşı karşıya getirme zamanı. Güç, hız, dayanıklılık, zeka, strateji, her yönüyle inceleyeceğiz. İlk olarak zeka. Thanos, inanılmaz stratejik ve hesaplı bir savaşçı, evrenleri bile manipüle edecek planlar yapabiliyor. Doomsday ise daha çok içgüdüsel, vahşi bir yıkım makinesi, stratejiden ziyade doğrudan saldırıyor. Bu kategoride net bir şekilde Thanos önde. Fiziksel güçte ise durum değişiyor. Doomsday, Superman'i alt edecek kadar güçlü, adeta durdurulamaz bir güç patlaması. Thanos taşlar olmadan güçlü olsa da Doomsday'in saf fiziksel gücü onu geride bırakıyor. Dayanıklılıkta ise Doomsday'in avantajı büyük. Çünkü öldükçe güçleniyor, her darbe ona daha fazla direnç kazandırıyor. Thanos da dayanıklı ama Doomsday'in iyileşme ve evrimleşme yeteneği ona ekstra puan kazandırıyor. Hız konusunda da Doomsday daha hızlı hareket edebiliyor. Superman'i yakalayabilecek kadar süratli, Thanos ise bu konuda daha yavaş ve güçlü odaklı. Son olarak strateji ve savaş deneyimi, burada Thanos'un uzun yıllar süren evren değiştiren planları ve zeki taktikleri devreye giriyor. Doomsday ise saf güçle, içgüdüsel yıkımla ilerliyor. Özetlemek gerekirse kısa vadede ve doğrudan çatışmada Doomsday üstün görünüyor. Ancak zeka, strateji ve planlama işin içine girince Thanos onu alt edebilir. Tabi buraya bir de sonsuzluk taşlarını eklemek lazım. Eğer Thanos o taşlara sahip olsaydı bu savaş baştan sona farklı olurdu. Taşların gücüyle zaman, alan, gerçeklik ve zihin üzerinde tam kontrol Thanos'a tam anlamıyla evrenin anahtarını verir. Böyle bir Thanos karşısında Doomsday'in dayanması neredeyse imkansız olurdu. Çünkü o taşlar Doomsday gibi devasa bir canavarı bile bir anlık parmak şıklamasıyla yok edebilir. Yani sonsuzluk taşlı Thanos bu mücadelede kesinlikle favoridir. Ama taşlar olmadan Doomsday'in doğrudan gücü ve yenilenme kabiliyeti büyük bir tehdit oluşturuyor. İşte karşınızda Thanos ve Doomsday'in kapışması. Güç, zeka ve stratejinin buluştuğu bu mücadelede her iki tarafın da kendine has üstünlükleri var. Ama asıl soru: sizce kim kazanır? Yorumlarda mutlaka fikrinizi yazın, tartışalım. Bu arada sıradaki videolarda hangi kapışmaları görmek istediğinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Marvel mı, D C mi, yoksa anime dünyasından mı? En çok istediğiniz eşleşmeyi seçelim, bir sonraki Battle Arena'da o kapışmayı detaylıca analiz edelim. Eğer böyle epik kapışmaların devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.